Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde iki katlı bir evin çatısında çıkan yangın korkuttu. Edinilen bilgiye göre Tavşanlı ilçesi Çukurköy Mahallesi Şehit İsmail Düzgün Caddesi'nde bulunan RK'ye ait iki katlı bir evin çatısında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın kısa sürede yayılırken sahibinin haber vermesiyle Tavşanlı Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kısa sürede olay yerine geldi. İki itfaiye aracının müdahale ettiği yangın kontrol altına alınarak kısa sürede söndürüldü. Yangında maddi hasar oluşurken polis yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlattı.